Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte 6. bölümümüzle beraberiz. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımı... Hayır, bu bölümde yapacağımız şey bir totem farm yapmak. Pocket Edition'da, Pocket diyorum. Bedrock Edition'dan her türlü farm yapacağız yani. O yüzden totem farmı da önemli hardcore. Ki zaten sanırım çok gerek yok. Şunlara bakın. 9 tane raid yaptım ve kazandığım totemler. Şunu da elimde tutayım. Bir de o kadar fazla şey düşüyor ki. Eşya. Bak bunların hepsi buradan geldi. Hayır bak bu kömür bir de fişekler dışında. Bak şunlara baksana, bir sek 12 tane. Ben bunlarla yakında şey bile yaparım yani. Zaten fener yaparsam genel olarak zümrütten yapacağım. O zaman ben hadi bir totem farmını yapacağımız yere gideyim. Arkadaşlar Bedrock Edition'dan totem farmı yapacaksanız onu bir şeyin üstüne yapmanız gerekiyor. Adı neydi? Hani villager'ların olduğu yer var ya. Orası. Aha burada. Geldik. Şimdi sandığı açıyorum ve malzemelere bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar. Yani çok bir şey de değil. O zaman ben bir şey yapayım. Malzemeleri alayım. 4 tane sandık lazım aslında arkadaşlar. Siz daha 3 koydum da onlar eksik. Şimdi 100 blok yukarı çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 97, 98, 99, 100. 100. blokta şalkırı açıyoruz. Bu değil diğeri. Şuradan bazı blokları getiriyoruz. Ve 100. bloğu kuruyoruz. Ve bir 5'e 5'lik platform. Böyle, böyle 5 oldu. 5'e 2 oldu.
Şimdi şuraya da bir tane yaptık. Bak gördüğünüz gibi buradan böyle yukarı çıkacağız. Şimdi buraya sandık ve hunileri getiriyoruz. Şuraya sandık. Şuraya sandık. Şuralara da sandıklar. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Ya da aslında buna gerek yoktu ki bile. Bunu yukarı koyuyoruz. Şimdi yarım basamak getiriyoruz. Koy buraya bir tane. Daha sonra tam buradan bir. Bunu her tarafa yapıyoruz. Eşit de olsun diye. Buradan. Buradan. Buraya açık bırakıyoruz. Çünkü buradan onlara vuracağız. Sadece birincisini. Böyle iki. Ya yanlış yaptım ya. Şimdi buradan bu 1 oluyor. 2, bu da 3. Bunu 21 blok yapıyoruz. Şimdi geliyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurayı da koyuyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 olacak zaten. Emin olayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, buradan da eşleştiriyoruz. Bu şekilde tam. Tam bittikten sonra araları dolduruyoruz.
Şimdilik bitti. Gelip her taraftan 8 blok yukarı yükseliyoruz. Dur ben bir şalkırı açayım da. Gerekli blokları alayım. Fazla blok almışız zaten. Her taraftan 8. Bu taraf değil, bu taraf 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bittikten sonra geliyoruz buradan. 1, 2, 2'den sonra koyuyoruz şu şekilde. Bu tarafta da aynı şekilde. Bunları şu şekilde üçgen yapıyoruz. Tamam, ondan sonra gelip buradakileri kırıyoruz. Şunları. Onları buraya koyuyoruz. Gelip buraya ya da dur lan. Tamam, hem gelmişiz buraya. O zaman her yerin üstüne şekilde koyuyoruz. Tamam, yaptık. Ondan sonra iniyoruz şuraya. Bunlarla bir tane çalışma masası yapıyoruz. Çalışma masasını yere koyuyoruz. Bir tane kapı yapıyoruz. Bu kapıyı da getirip buraya koyup açıyoruz. Tamam, bu kadar. Yani aslında fazla da kazmışız ama. Bundan sonra gelip tabelaları getiriyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4'te koyuyoruz şu şekilde. Ondan sonra buraya, buraya. Şimdi lavı getiriyoruz. Suyu da getiriyoruz. Lavı şu yukarıya koyuyoruz. Umarım aşağı düşmez. Umarım aşağı düşmez. Tamam, tam yetti. Ondan sonra suyu getirip buraya koyuyoruz ve açıyoruz. Sistemin ana kısmı bitti. Temeli bitti sistemin.
Şimdi burada basamağı getiriyoruz ve buraya koyuyoruz ki eşyaları almayalım. Şimdi geldik en zor bölüme. Bak buradan bunlar gelecek. Biz bunları şu şekilde vuracağız. En zor bölüm de benim bir tane buraya basamak da yapmam lazım. Yarım bloklar var. Bir tane yaptık. Artanı hayırdır artık. Ha, buraya da koyuyoruz aslında. Bu şekilde koyacağız ki buraya da koyacağız belki. Bunu getiriyoruz. Ben bunu getirsem direkt. Buraya koysam. Açılıyor mu bu? Açılıyor. Tamam. Sistemin ana kısmı bitti. Siz isterseniz daha fazla sandık da ekleyebilirsiniz ama ben eklemek istemiyorum. Buradan değil. Suyu koyuyoruz. Kırıyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. Buraya şu şekilde blok koyup tekrar yukarı çıkıyoruz. Burayı tamamlıyoruz. Oldu. Sistemin ana kısmı bitti şimdilik. Şimdi geldik en zor kısmına. O da köylü için yer yapmak. Şimdi burada bir tane köy var. Evet. Buradan bir tane köylüyü alıp yukarı çıkaracağız. Bunu nasıl yapacağız? Bot da olabilir. Botu kayışa bağlamamız gerekiyor ama. Sen tam zamanında geldin. Öyle. Yapma lan. Sen de öl. Rastgele bir tane köylü getiriyoruz. Ha bitmedi, dur dur. Yukarı çıkıyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz böyle. Nerede daha fazla, daha fazla. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye getirip şunu koyuyoruz ilk önce. Ondan sonra buraya getirip bunu da koyuyoruz. Ardından Geliyoruz kenara ve şuradan. Bu değil, bu değil. Buraya çıkıyoruz. Bunları da kırıyoruz. Bu havada kalacak. Altına bunları koyacağız. Buradan gel tekrar. Buradan bunları koy. Ama daha fazla dur. Dur dur. Onları kırmamız gerekiyor. Yoksa burada doğup bu köylü arkadaşımızı öldürüyorlar. Ben de çok sinirleniyorum. Sinir krizi geçiriyorum. Ondan sonra da olanlar oluyor işte. Buradan koy bir tane. Buradan da ya koyulsana sen. Bu şekilde koyabiliyoruz. Yan tarafları da koyalım. Burada köylü duramaz. O yüzden buraya da yer yapıyoruz. Heh. Ya neyse, uyuduysam uyuyayım hadi. Şimdi aşağı iniyoruz ama aşağıya doğru aşağıdan buraya kadar yolda yapmamız lazım. Tamam. Şimdi yukarıya köylüyü nasıl getireceğiz? Görevi olan bir tane köylüyü getirmemiz lazım. Heh. Gel sen gel. Dur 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 dur. Ya. Bin. Şuradan gel. Ben bunu kayışla bağlasam oluyor mu? Hih. Sonunda geldi ya. Sakın aşağı düşme. Ben. Gir içeri. Gir içeri. Gir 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 gir. Heh. Kırma. Dur sana isim etiketi falan da vereceğim, bekle. Ben bir emin olayım. Bunlar hiçbir yerde doğamaz, değil mi? Burası dışında. Heh. Buraya da koyduk. Başka? Tamam, yok. Bu kalsın şimdilik.
Bunu getiriyoruz. Koy buraya. 3 blok yapıyoruz. Arkadaşlar arada eve döndüm. Siz görmediniz. Onu sildim çünkü çok sıkıcı. Koy bunu. İsim etiketine totemci desek. Totemci. Tamam. Bunları da koy. Üzerinde doğar mı bilmiyorum ama herhangi bir ihtimale karşı kırsak. Ya yeter. Totemci. Hadi. Buradan biraz daha roket getir. Şimdi totemciye isim etiketi vermeye gidelim. Ama nasıl vereceğiz? Al şu isim etiketini. He. Artık burada senin yanına kimse falan da gelemez. Hii. Totem farmımız bu kadardı arkadaşlar. O yüzden öldü. Kötü kehanet var bize artık. Şimdi sistemi başlatabiliriz. Neyse, sistem başladı artık. Bunlar yukarıda da olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada doğuyorlar. Şuradan yesem. Ha, şu Ravager adı verilen şey de ölüyor mu? O ölüyor tabi. Yukarıda lav koymamızın sebebi bu zaten. Buradan gördüğünüz gibi lootların hepsi geliyor. Bazı lootlar gereksiz. Bak buradan şu ana kadar totem yok ama işimize yarayacak bayağı da eşya var. Ben buraya tuzak kapısı da koyabilirim aslında. Ya da ben direkt bunları tekrar koyayım ya.
Bakalım bir raid'den ne kadar totem kazanacağız. Totem diyorum. Hem totem hem şey. Emerald yani zümrüt. Bunları öldürsek. Umarım burada doğan olmaz da. Burada doğan birisi olursa baya kötü olur benim için. Şu kenarda durayım da. Hadi şuradan bir yukarı çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi bunlar iniyor. Bak oğlum. Sen var ya. Gel lan. Şuradan tek vuruşta indiriyoruz. Bakın istediğimiz her şey geliyor buraya. Şu gereksiz şeyleri bir yana atarsak. Potlar zaten gereksiz. Hiç ihtiyacım yok. Büyülü kitap düştü. Uf, çok iyi. Şunlara bak. Ne oldu? Şimdi bakarız. Hem XP hem de raid farmı. Dur. Buradan böyle bir 30 blok falan gidesin. Tamam. Buradan gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi 1 milyon tane doğuyor. O zaman benim videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aha, efekti de aldık. Hoşça kalın ve bye bye.